1958 doğumluyum, 63 yaşını tamamlıyorum. İlk tahsilimi, orta tahsilimi Ordu'da yaptım. Üniversite tahsilim için de Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda yaptıktan sonra yurt dışına çıktım. Orta Doğu'da özel sektörde çalıştım. O arada işte askerlik için Türkiye'ye döndüm. Daha sonra askerden sonra da bir müddet kendi İstanbul'da çalıştım. Daha sonra devlet su işlerine teknik eleman olarak girdim. Ve ondan bu 2021'in Eylül ayına kadar devlet su işlerinde memuriyet görevimi teknik eleman olarak yaptım. Geçen Eylül ayında da emekli oldum. Daha çocuk yaştayken okuduğumuz sınıfta Vali Mustafa Karayer'in oğlu Mete vardı. Benim o zamandan güzel sanatlara merakımı gördü. Hatta beni vali konağına babasıyla annesiyle tanıştırmaya götürdü. Anne bak, baba işte bu arkadaşın resme, yazı yazmaya çok yeteneği var. Hatta onlara ben bazı resimler falan da çizmiş vermiştim. Vali Bey'in falan çok hoşuna gitti. Bu beni daha çok motive etti. Daha sonra lise yıllarında, ortaokul yıllarında kompozisyon, tarih, her konularda sınıfta adeta birinciydim. Hep 10 alıyordum. Hocalarım da zaten beni örnek gösteriyorlardı. Kitap okuma merakım çoktu. İlkokuldan sonra tabii geliştikçe o zamanın kitapları, tarih kitapları, yerel tarih kitapları bu kadar şimdiki kadar yoktu. Bazen yerel gazetelerden bulduğumuz küpürleri biriktiriyorduk. Tarihle ilgili paylaşılan yazıları. 70'li yıllardan sonra Sıtkı Çebi ile tanıştık. Sıtkı Çebi rahmetli üstadımızdır. Onun yazdığı tarihle ilgili bir sürü çalışmaları zaman zaman kaydettim. Onlarla zaman zaman faydalandım. Onun kitaplarını okuyarak Ordu tarihine karşı bir merak oluştu. Araştırma yapılacak o kadar çok boşluk alanlar vardı ki biz tabii fırsat buldukça arşivleri taramaya başladık. Bu zamanda Sıtkı Çebi'nin zamanından çok farklı arşivlere ulaşma şansımız vardı. Milli Kütüphane'nin üyesi oldum. Cumhuriyet Gazeteleri ve diğer ulusal basında arşivlere üye oldum. Sürekli araştırdım, biriktirdim ama bir türlü bunları yayınlamak için son yıllara kadar sabırla bekledim.
Ve 2000'li yılların başında Ordu Belediyesi ile Yerel Tarih Atölyesi diye bir atölye kurmuşlardı Taşbaşı'nda. Orada İbrahim Dizman, Şinasi Tepe, Hikmet Pala gibi arkadaşlarla tanıştık. Onların o atölyesinde baştan izleyici olarak onların yaptığı çalışmaları dinledim dikkatli bir şekilde. Ne yapmamız gerektiğini öğrendim. Bu arada yavaş yavaş sosyal medyaya girdim. Sosyal medyadaki paylaşımlarım dikkat çekmeye başladı. İlgi gördü, destek verdi insanlar. O kadar çok yoğunlaşmaya başladı ki artık sosyal medyadan çıkamaz oldum. Fakat işte Kenan Çebi gibi bizim hamimiz, avukat abimiz bana bir gün dedi ki, Naim dedi, sen dedi bunları sosyal medyada yapıyorsun ama bu bir gün elektriğini çekerse Amerikan firması bunun, bu bütün paylaşımların hepsi heba olacak. Sen bunları gel dedi, biz de seni destekleyelim. Bu yazdıklarından kitap yap dedi. Bu benim için çok keyif verici, onur verici bir teklifti. Ben eski vergilerle ilgili bir kitap yapmıştım o zamana kadar. Eski vergileri anlatan bir kitabı yayınlamıştık. Sağ olsun Bahadır Baş vardı, Muhasebeler Odası Başkanı. Onların desteğiyle. Daha sonra afet, Ordu'daki meydana gelmiş doğal afetleri yazdık. Onu yayınladık. Büyükşehir Belediyesi'nin ilk kitabı olarak çıktı. Daha sonra Kenan Bey'in dediği şekilde Ordu'da sosyal medyada paylaştığım yazıları eledim, taradım, güncelledim. Geçmişten Günümüze Ordu Kenti diye bir kitap yaptık. Bu serüven kitap evinde imza günü yaptık. Çok büyük ilgiyle karşılandı. Ordu dışından çok büyük talepler oldu. Birinci baskısı bitti, ikinci baskısına geçildi. Ve bu kitaplar beni daha çok sorumluluğa itti, daha çok araştırmaya itti. Çıtayı yükseltmiştik ve bu şekilde iş büyüdü. Daha sonra Büyükşehir Belediyesi'nden gelen tekliflerle Hilmi Güler Başkanıma bir seneye yakın kültür danışmanlığı yaptım. Daha sonra oradan emekli olunca, ayrılınca kendimi tamamen kitaplarıma vakfettim. Seri olarak kitaplar çıkarıyoruz. İşte ondan sonra çıkan Ordu'da İz Bırakmış Yazarlar Antolojisi'nde 21 tane Ordu'da isim bırakmış, iz bırakmış aydın insanlara, öğretmenlere, yazarlara, gazetecilere bir vefa borcu olarak bu kitabı çıkardım. Çok büyük ilgi gördü. Daha sonra yine oturdum. Ordu kentinin sosyolojik yaşamının şifrelerini anlatan 520 sayfalık şu anda bir sürü üniversite hocalarının aldığı bir Ordu'nun toplumsal tarihçesini yazdım. Bu kitabın içeriğinde de incelendiğinde Ordu'da meydana gelmiş bütün mitingleri, yürüyüşleri, nümayişleri, grevleri, boykotları, Cumhurbaşkanı, Başbakan ziyaretlerini anlatan çok özel bir kitaptı. Hatta ODTÜ Sosyoloji Bölüm Başkanı Profesör Besim Zırh Hoca Bu kitabı şiddetle herkese tavsiye etti. Her kentte NaimGüney gibi bir örnek araştırmacı olması lazımdı. Ben akademisyen değilim. Ben araştırmacı yazarlık yapmaya çalışıyorum. Haddimizi de biliyoruz. Akademisyenlere saygı duyuyoruz. Onlara kaynak yaratmaya çalışıyoruz. Bu kentin çeperlerinden beri yıllarca geçmişini bu şekilde kayıt altına almaya uğraşıyoruz. Gelecek kuşaklara kaynak bırakmak bütün amacım. Gök kupada hoş bir seda olsun istiyorum. Ya Osmanlıca şöyle arkadaşlar kurslar vardı. Oraya biraz gittim ama çok ilerletemedim ya işin Türkçesi ama kendi derdimi çözebilecek kadar, işlerimi yürütecek kadar yapıyorum. Ama Osmanlıca çok bir bilimdir. Osmanlıca'nın bugün çok azaldı bilenler, yaşlı insanlar, işte bilim adamları biliyor ama toplumda tabii karşılığında Osmanlıca bilen çok az. Şöyle bir durum oldu. Osmanlı arşivleri uzmanı var. Ordulu hemşerimiz Adnan Yıldız sağ olsun. O bize çok yardımcı oldu. Şunun için oldu. Sıtkı Çebi rahmetlinin ulaştığı arşivler sınırlıydı. Adnan Yıldız Hoca sayesinde Osmanlı arşivlerinde Ordu ile ilgili çok eski bilgilere, belgelere ulaştık. Mesela bir küçük örnek vereyim. Ordu'da hastane tarihini yazan Sıtkı Çebi, Cumhuriyet'in ilanından önceki Ordu'da mevcut olan bir Gureba Hastanesi'ni atlamıştı. Bilemiyordu tabii arşivlere ulaşamadığı için. Adnan Yıldız Hoca'nın sayesinde bu arşivlerde bulduğumuz Gureba Hastanesi, şu anki o Altınordu Kaymakamlığı'nın karşısındaki Çocuk Parkı'nda tek katlı 1900 yılında yapılmış, 1917 yılında da Rus bombardımanında yıkılmış olan bir hastane, çatısında Hilal-i Ahmer bayrağı olduğu halde Rusların Birinci Dünya Harbi'nde orduyu bombalamaları sırasında o hastane yıkıldı, tahrip edildi. Yani böyle ilginç bilgilere, yeni bilgilere, onların görsel fotoğraflarına ulaştık. Önünde Sultan Abdülhamid'e yollanmak üzere Jordanzade Kaymakam Mehmet Ali Bey tarafından çekilmiş fotoğraflar var. O arşivlere uğraşmak bir hazineyi keşfetmeye değiyor. Ve bunları da kaydedip gelecek kuşaklara, sizin gibi genç kuşaklara bırakmaya çalışıyorum. Fındık Ordu'nun ve Karadeniz'in yüz binlerce ailenin tek geçim kaynağı. Fındığın yeri Karadeniz'de özellikle Giresun ve Ordu'da çok büyük etkisi var. Yaşamda etkisi var, kültürel hayatta etkisi var, ekonomik hayatta etkisi var. Fındık olmazsa olmazımız. Fındık Karadeniz'de genç kızlarımızın çeyiz parası, öğrencilerimizin okul parası, insanların geçim kaynağı. Fındık kültürü doğal olarak Karadeniz'e 19. yüzyıldan beri girmiş. Fındığın getirdiği ekonomik ve sosyal faydaları saymakla bitmez. Fındığın 1900 yıllarındaki ilk fabrikalarını kuran rahmetli ihracatçılar, büyüklerimiz fındık elektrik olmadığından, değirmenler olmadığından tokmakla, elle kırılan, tek tek elle seçilen bir üründü. Hayli eziyetliydi ama o arada da şunu da göz ardı etmeyelim. İnsanlara ekmek ve aş veren bir üründü. Ondan ihracatçı da yararlanıyordu. Sokakta iş arayan insan hamalı da yararlanıyordu. Mavnacısı da yararlanıyordu. Ondan ekmek yiyen gemiler depolarına fındık doldurup Avrupa'ya ihraç ediyorlardı. Fındık Ordu'da bir yaşam şekliydi. Ve yıllar boyunca bu böyle sürdü. Ama şunu da göz ardı etmemek lazım. Bir Cumhuriyet'in erken yıllarından itibaren fındığın ekonomik olarak bir değer kazanmasıyla birlikte kültürel anlamda, sosyal anlamda hayata girmeye başladı. İşte siz nasıl bir şirket olarak kültürel ve sosyal anlamda fındıkla birlikte bir faydalı hizmet yapmak istiyorsanız, bizim atalarımız da aynı fındıkla birlikte Ordu'da spora, sinemaya, kültüre, sanata, her türlü faaliyete destek veriyorlardı. 1920'li yıllarda Ordu'da fındık fabrikaları, hazırladığım kitapta da inşallah detaylı bir şekilde yazacağım. Bu fındık fabrikalarının bulunduğu yerlerde yavaş yavaş aileler sosyal hayata etki eden girişimlerde bulundular. Kültür deyince aklımıza o zamanın yıllarında tiyatro, sinema, spor, her türlü işin içinde finansör olarak o zamanın fındık fabrikatörleri vardı. 1930'lu yıllarda Ordu'da İş Bankası Müdürü Vehbi Bey Hamam Düzü'nde, eski Merkez Ortaokul Düzü'nde İş Bankası memurlarına Kızıllık sırtından getirdiği, atla getirdiği, taşıttığı topraklarla düzenlediği sahada tenis oynatıyordu. Bu Vehbi Bey dünyaca ünlü FILA as başkanlığı yapmış spor adamı aslında ama o yıllarda Celal Bayar İktisat Vekili ve İş Bankası Müdürüyken Ordu'ya ve Karadeniz'deki fındıktaki hareketliliği keşfedip fındıkta yerli tüccarları desteklemek için milli bir düşünceyle Ordu'da İş Bankası şube açmıştı. Ve o şube daha sonra 1931 yılında Ordu'da, Giresun'da, Trabzon'da fındık alımını başlattı. İş Limited şirketini kurdular. İş Limited şirketi bu dediğim yerlerde fındık fabrikaları açtı. Fındığa standart getirdi. Fındığı kalite getirdi. Avrupa'ya ihracata başladı. Hamburg'da şubeler açtı. Ne zamana kadar? 1939'a kadar. 38'de Fisko Birliği Atatürk'ün emriyle açınca ve İş Limited'de tarihi görevini tamamlayıp bütün çalışanlarıyla Fisko Birliği'ye devroldu. Ordulu Hüsnü Akyol, Arif Hikmet Onat'ın da içinde bulunduğu ilk yönetim kurulunda Fisko Birlik Ordu'da 1940'ta tamamen aktif bir şekilde görev yaptı. İkinci Dünya Savaşı 1940'ta patladığı için o zaman fındık fiyatları 8 kuruştan 1 kuruşa indi. O zaman Fisko Birlik kendisine verilen görevi başarıyla yerine getirdi. 1 kuruşa düşen fındığı 8 kuruşa ortak olandan olmayandan satın aldı. Ve o fındık satılmasının yanında mısır dağıttı. Yokluğu çekilen bütün kaput bezinden yağa her türlü ihtiyacı Fisko Birlik karşılıyordu. Ve fındık sayesinde sorunsuz bir şekilde yaşadılar. 50'li yıllardan sonra da fındık tüccarları yine kültür sahalarında görüyoruz. Rahmetli o zamanın ünlü tüccarlarından Sıtkı Bacınoğlu Halk Evi'nin sinemasını icarla kendisi çalıştırdı. Kültür anlamında bir örnektir, ilk örneklerden biri. Daha sonra 64 yılında rahmetli Kahraman Sara Fatma Hatun Sokak'ta kendi fındık fabrikasının kurmadan önce bir açık alanda yazlık sinema işlettiğini görüyoruz. 1960'lı yıllarda da yine Ordu'nun fındıkla ilgili önde gelen aileleri, Özkefeliler, Furtunlar birlikte Ordu sinemasını açtılar. Onun yanında 1970'li yıllarda Ali Demir ve Sebahattin Köksal ortaklığıyla Konak Sineması açıldı. Bugün Çebi ailesi uzun süre yazlık sinema işlettiler. Yıldız Bahçe ve İnci Bahçe sinemalarını. Tiyatroları desteklediler. Kahraman Sara gazete çıkardı. Zaman Gazetesi diye 5 sene boyunca 60-65 yıllar arasında gazete çıkardı. Ve kültür ve sanatçıları desteklerken Sara kuruldu. Sara'nın ilk kuruluşu 1964-65'te Sara İç Fındık'tan sonra yavaş yavaş kavanoza ezme olarak girdi. Bugün firmanızın yaptığı bu muhteşem güzel ürünlerinin ilk kuran, Türkiye'de bunu ilk tanıtan Ordulu bir sanayici olarak Kahraman Sara'yı buradan hayırla yad ediyoruz. Gerçekten onun başlattığı bu hareket fındıkta katma değer yarattı. Fındıkta katma değer deyince fındıkla birlikte Bir sürü insana iş yarattı. Onlar oradan kazandıkları paralarla çocuklarını okuttular. Düğünlerini yaptılar. Geçimlerini, karınlarını doyurdular. Bu sistem bu şekilde Karadeniz'de bir hayat unsuru oldu ve çok etkiledi. Hala da etkisini devam ettiriyor. İşte demin sorduğunuz gibi onu da ilave edelim. Kültürel hayatta, yaşamda yavaş yavaş değişimler var. 1930'larda fındık ihracatı için gelen yabancı gemilere mavnalar fındık yükleyene kadar sahilde ki fındık ihracatçıları gemiye gidip Ordu'daki lokantaların değil de gemideki Avrupa yemeklerini yiyorlardı. Oradaki bunu Sami Öngür hatıralarında yazmış. Ünlü coğrafyacı Sami Hoca, bizde kitabı var. Diyor ki Ordu'da diyor Ohannik Efendi'nin kebabını yemektense gidip iskeledeki bekleyen fındık için gelen yabancı gemilerde işte son model sofralar, işte beyaz giysili garsonlar, onların getirdiği fındık ihracat için getirdiği hediyeler eşliğinde, şampanyalar eşliğinde eğlenceli yemekler yemek çok daha keyifliydi diyorlar. Ve o dönemde Avrupa'ya denizle ihracat yapan tüccarlar tabii doğal olarak pazar aramak için gittikleri ülkelerde gördükleri barok türü mimarilerle taş konakları, Bağdadi evleri görünce hayran kalıyorlar. Kazançları da iyi. Getiriyorlar oradaki ustaları, oradaki malzemeleri, işte çimentosundan, Romanya'dan özel keresteleriyle, Marsilya'dan kiremitleriyle getirdikleri evleri burada da yapıyorlar. Bunların işte o zaman yapan ustalar genelde gayrimüslim, Ermeni, Rum ustalar. Bizim şu anda örnek verebileceğimiz çok rahatlıkla orada Paşaoğlu Konağı, işte Vali Bey'in konağı, işte Gostia'nın konağı, böyle 5-6 tane konak, hepsi yabancı kökenli. Daha önce görüp de fotoğraflarını gördüğünüz Nuri Kadizade Recai Bey Konağı, köşk apartmanı şu anda var yerinde. Böyle konaklar deniz kültürüyle para kazanan iş adamlarının teknolojiyle, kültürle, o zamanki ustalıkla getirdiğim ürünlere doğal olarak bir takım adlar veriyorlar. Bunlardan biri de Marsilya'dan geldiği için Marsilya kiremidi. O zaman köylerde evler hartama dediğimiz ahşaplardan çatı malzemesi kullanan bir dönemdi. Böyle bir Marsilya kiremidini üretecek insan yoktu. İşte Cibil'de ilk defa Bilal Köyden'in ilanlarında görüyoruz. İşte kiremit ürettik. Mesela Cem Şenocak beyefendinin dedeleri Hafız Veli Efendi'nin Saraycık'ta kiremit atölyesi kurduğunu söylüyor. Osmanlı döneminde büyük ilgi görmüş, para da kazanmış o dönemde. Yani kiremit bile o Cumhuriyet öncesi çok lüks bir malzemeydi. Onun için dışarıdan gelen ismini alması gayet doğal Marsilya denmesi. 50'li yıllarda fındık fabrikatörleri, aristokrat aileler çocuklarını yüksek tahsil için Avrupa'ya yolluyorlar. Avrupa'da yüksek tahsil yapan aileler Ordu'ya gelince kültüre, sanata, yaptıkları fındık işine katma değerler katıyor. Buna en somut örnek 1965 yılında Kahraman Sağra'nın çocukları Ünal ve Yener Sağra Almanya'da yaptıkları yüksek tahsilden sonra Ordu'ya geliyorlar. Kahraman Sağra'nın çocukları Ünal Sağra ve Yener Bey'in o dönem babalarından aldıkları veya babalarıyla birlikte yaptıkları fındık kırma işini kavurmaya çeviren bir şeyler. Çünkü onlar Avrupa'da bunu gördüler. Geldiler, Ordu'da fındık kavurmaya başladılar. Fındık kavurma yeterli gelmedi. Fındığın içine kakao katıp çikolatalı ezmeler yapmaya başladılar. Daha sonra aile Sağra'nın malum olan 90'daki Turna Suyu'ndaki fabrikasını kurdular. O fabrikanın farklı bir yönü var. Fabrikada çalışanlarına, işçilerine, kadın amelelerine mutat zamanlarda gece yemekleri, eğlenceli yemekler verdiler. Avrupa'dan uluslar getirdikleri her türlü imkanlarla Sağra o zamanın en ünlü mimarlarını getirdi. Ünal Sağra ve Yener Sağra. Ordu'da prestij binalar yapmaya başladılar. Ünlü mimarlardan Vedat Dalokay'a sahilde bir büyük brüt betonla o zamanın yeni bir teknolojisini uygulayan bir bina yaptılar. Gelen konuklarını rahat şekilde ağırlamak için Turna Suyu'nda o zamanın en ünlü mimarlarına çağdaş mimarlar bir projeyle misafirhane yaptılar. O misafirhanede gelen konukları rahat ettirdiler. Ordu için daha önemli yatırımlar aldılar. Yani bu şekilde genç kuşaklar boş durmadı. Diğer fındık fabrikatörlerinin çocukları Ordu'da her türlü sosyal hayata damgalarını vuruyorlardı. Balolar düzenleniyor, geceler düzenleniyor, defileler düzenleniyor. Peş peşe sinemalar açılıyor. Sinemalar kapalı gişeler oynuyordu. O fındık fabrikatörü demin saydığım işte Sebahattin Köksarlan, Ali Demir'in kurduğu Konak Sineması, Kefeli ailesiyle Furtun ailesinin ortak kurduğu Ordu Sineması, Kahraman Sağra ve Çebi ailelerin açtığı yazlık sinemalar neden bir zorunluluktan değil. O kazandıklarını Ordu halkıyla kültürel ve sanatsal faaliyetlerde işte bu şekilde paylaştılar. Bunlar da Ordu halkının ufkunu açtı. Ordu halkını modernleştirdi. Ordu halkını batıya karşı, dünyaya karşı açısını açtı. Evet. Ordu kenti Cumhuriyet öncesi Osmanlı döneminde yol olmadığı, sahil yolu olmadan önce tamamen sahille, denizle iç içe yaşayan bir kentti. Bu denizle iç içe yaşayan kentle ilgili bu son kitabımızda da gerekli bilgileri veriyoruz. Ordu Denizi'nin 1933 yılında gelen fırtınalarda sahildeki çıkan dev dalgalarla Sırrıpaşa Caddesi'ne kadar girdiğini biliyor musunuz? O dalgalar yüzünden şehrin bu düz alanlarında bataklıklar vardı. Bunların mesela başında şimdiki o Millet Düzü'nün olduğu yer. Takıl pazarında ördekler yüzüyordu. Daha sonra bu kıyılardaki kumsallar 1883 yılında Süleyman Felek Ordu Belediye Başkanı iken yapmış olduğu kumla dolgusu yüzünden çoğu yerlerdeki bu göller, bataklıklar kurutulmuştu. Ama birisi bir türlü ıslah edilemiyordu. Çünkü oranın sahipleri olan vatandaşlar orayı tarla olarak kullandıkları için dolguya müsaade etmiyorlardı. Ne zamana kadar? 19 Eylül 1924'te Cumhurbaşkanı Gazi Mustafa Kemal Paşa Ordu'ya gelene kadar. Mustafa Kemal Paşa Ordu'ya çıktığında tabii ki şehrin bir şehrin ileri gelene valilik onu şeyde karşıladı. Ordu Kaymakamlığı'nda, Altınordu Kaymakamlığı olduğu binada briefing aldı. Daha sonra Mustafa Kemal Paşa aşağı doğru hareket etti. Yanında o zamanın belediye başkanı Furtunzade Yusuf Bey vardı ve diğer vali vekili Rıfat Bona vardı. Atatürk asasıyla şöyle sırtta bir durdu, baktı. Bu dedi bataklık şeklindeki millet düzü olacak olan alanı gösterdi. Hiç şehre yakışıyor mu? Bunu bu şekilde nasıl bırakıyorsunuz? Bu sivrisinek sıtma yatağını derhal ıslah edin diye talimat verdi. Ve Atatürk o gün ziyaretini bitirdi, gitti. 1924'ten sonra Ordu gençliği deniz kenarında kumlardan, dolgulardan yaptıkları yığınları, küreklerle dolguları vagon drill denilen dekovil hattı, raylı sistem kurup Hükümet Caddesi'nden Millet Düzü'ne kadar aylarca kum taşıdılar. Ne zamana kadar? 1925'te muhafız gücü, Cumhurbaşkanı'nın muhafız gücü futbol takımının maçına yetiştirmek için bütün ordulu gençler bir arada o kumu düzlediler. Beton tabii olmadığı için sahada silindirlerle, sahayı silindirlerle ezdiler. Kale direkleri diktiler. 1925'te muhafız gücü maçında Millet Düzü futbol karşılaşmasıyla açıldı. O zaman o sahanın etrafında Ordu'nun namlı konakları vardı. Konaklardan biri Hazinedarzade Cüce Mustafa Bey'in konağıydı. Kadınlar oradan seyrediyor bir kısmı. Bir kısmı sırttaki Yüksek tepelerden o heyecanlı maçları seyrediyorlardı. Yıllarca 60'a kadar Millet Düzü'nde inanılmaz zevkli futbol müsabakaları vardı. Rize'den, Fatsa'dan, Ünye'den, Giresun'dan gelen futbol takımları iddialı amatörce maçlar yapıyorlardı kıran kırana. Ama nasıl yağmurlu havalarda çamur deryası oluyordu. 1960'lı yıllarda şimdiki 19 Eylül stadı yavaş yavaş harekete geçti, oraya taşındılar. Ama Millet Düzü Ordu'nun yine her zaman simgesi olmaya devam etti. 1933'e dönersek Cumhuriyet'in 10. yılında Atatürk'ün talimatıyla bütün yurtta çok büyük bayram şölenler yapıldı. Ordu'daki o şölenlerin de bizde görsel fotoğrafları var. Orada 5 bin, 10 bin kişinin bir araya gelip 25 metre dev bayrağı Millet Düzü'ne kurup altında inanılmaz bir bayram töreni yaşandı. Daha sonra o bayram törenleri devamlı orada kutlanmaya devam etti. 60'lı yıllarda yeni stadyum açılana kadar. Daha sonra orası sebze pazarı oldu. Oranın Ordu'nun kalbi gibiydi Düz Mahalle o zaman, Düz Mahalle sınırlarında. Oranın çevresinde resmi kurumlar da çoktu. Bugünkü postane binasının 1940'lı yıllarda oraya belediye binası yapılmaya başladı. Araya İkinci Dünya Savaşı girince o bina orada metruk halde uzun süre kaldı. Daha sonra belediye yapımından vazgeçildi. Orası 60'lı yıllarda postane binası olarak şu anda dahi PTT binası hizmet görüyor. Ve Millet Düzü uzun yıllar sebze pazarı, kadınlar pazarı, çarşamba pazarı olarak bayramlarda, törenlerde iddialı bir şekilde düzenlenip, süslenip bayraklarla vatandaşların eğleniyordu. 1929'da Ordu'ya ilk sirk oraya geldi. Daha sonra Luna Parklar geldi. Orası Ordu'nun bir eğlence, sosyal paylaşım merkezi olarak tarih araştırmalarımızda sürekli fotoğraflarıyla, belgeleriyle unutulmaz izler bırakmış bir meydanıdır. Bu arada böyle bir kültür hareketine, sanat hareketine destek verdiğiniz için Karimex firmasına, Karimex sahibi Mehmet Albayrak'a ve şirket çalışanlarına şahsım adına bir kültür insanı olarak şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten gördüğüm kadarıyla kararlı duruşuyla, yaptığı ürünleriyle kentimize katma değer yaratan Karimex firması gerçekten şu anda benimle sohbet etmeye vakit ayırmayı bile kendilerine iş etmişse biz bundan çok büyük keyif çıkarırız.